O zaman günün ikinci videosu gelsin. Bugün açıklanan bir airdrop var arkadaşlar. Biliyorsunuz Smart Layer'a daha önce de katılmıştık. Yani daha önce derken bayağı daha önce, hatta şurada şimdi kanalda aramasını yapayım. Smart Layer. Ne zamanmış? altı ay önce gelip katılmıştık. Early bilmem ne falan filan olmuştuk. Birbirimize referans atıp işte birbirimizi davet etmiştik projeye gibi gibi. Bu projenin arkadaşlar bugün tokeni çıktı. Hak eden cüzdanlara da tabii tırnak içinde yine onlar onların gözünde hak eden e, cüzdanlara airdrop yaptılar. Ben bu linkleri aşağıya koyarım. Gelip buradan alabilirsiniz. Cüzdan bağlamanıza buraya zaten önce, öncelikle gerek yok. Ne yaparsınız? Cüzdan adresinizi katıldığınız, işte bu projeye katıldıysanız o cüzdanınızı gelip burada arkadaşlar yazıp e, beni kontrol et kardeş dediğinizde tabii ki büyük ihtimalle evet nah aldın diyecek ama olsun olsun. Şimdi videosunu çekmiştim, o zaman da bakayım kaç kişi izlemiş. Neredeyse yedi yüz beş kişi izlemiş. <clears throat> Biz kazanamadık diye e, bunun haberini etmemezlik yapmayalım. Yani ben bunu Twitter'dan da atarım, Telegram'dan da duyururum da işte e, herkes oralara bakmıyordur diye. E, yedi yüz kişi de izlemiş. E, belki kazanan vardır, kaçırmasın diye ben de bilgi vereyim istedim. Zaten çok da kaçırmazsınız. Bir aylık bir süresi var. Bugün açıldı gördüğünüz gibi. Mart'ın yirmi üçüne kadar devam edecek. Bunu e, kazandıysanız gelip alabilirsiniz arkadaşlar. E, dediğim gibi cüzdana gerek yok bağlamaya. Sadece şuradan bakın. E, kazandıysanız yazıyor. Burada işte kurallar var. Kimler e, <laughs> kazanmış diyor. İşte dual tier allocations, tier bir kedisi medisi olan, cartçurt tier iki olanlar bir şeyler diyorlar. Ben açıkçası bu projeye söylemem çünkü çok bir şey yapmadım. Ee, bir altı ay önce katılmıştım. Bir tane, birkaç tane quest vardı. Hatta videoyu izleyince <clears throat> kendim de izledim videoyu tekrar bugün hatırladım. İşte Twitter Twitter takip etmiştik. Ama birçok insan davet etmiştim. Aslında puan olarak yüksek bir puanım da vardı. E, fakat gördüğünüz gibi yani referansla illa bir şey olacak diye bir şey de yok e, bu hayatta. Çoğu projede öyle sade referans getirdin diye olmuyor bu işler. E, biraz başka şeyleri de yapmak lazım. Bir ara kediler mediler çıkarmışlar. Onları beslemek falan lazımmış. Vesaire vesaire. Hay sokarım böyle işlere. Zaten e, çok sorun değil. Hani burada da kimler işte kazanabilenler kimlerdir diye soruların cevapları buradan bakabilirsiniz. Eğer bir sıkıntınız varsa arkadaşlar bunların Discord kanallarına bakın, burada yazıyor. Gidip oradan adminlerine şikayet edin. Buradakilerin çoğunu yaptıysanız ve cüzdanınız kazanmamışsa ki e, bizim Telegram kanalında da konuştuk arkadaşlar. <clears throat> Hatta şöyle göstereyim Telegram kanalında. Kazanan da çok az. Neyse şimdi onların linki yukarıdadır. Kazanan da yani bu kadar insan arasında iki üç kişi gördüm. Onların da bazısı işte on beş, yirmi, otuz tane. Tabii onlar bile değerli. on beş yirmi tane kazanmak bile değerli. Neden diyeceksiniz? Hemen gelelim arkadaşlar. Şu an e, Smart Layer tokeninin tanesi yedi yirmi beş. Zaten çok az bir supply'ı vardı. Yani yüz milyonluk bir supply'ı vardı. Dolayısıyla E, yedi dolar tanesi, yani beş tane bile kazansanız otuz beş kırk dolar, elli dolar. Belki de kazanmışsınızdır arkadaşlar, benden görüp izleyip. E, benim gibi çok boşlamadan üzerine düştüyseniz şu an kazanmış da olabilirsiniz. Güle güle harcayın. Tek problem bu Ethereum ağında, e, claim edilebiliyor. Dolayısıyla, e, bu tokenle kazandığınız tokeni buradan alabildiğinizde, e, Ethereum fee'si ödeyeceksiniz. Yani şu an almaya kalksanız kazandığınız tokenleri yirmi dolar falan bir fee çıkıyor. O yüzden mutlaka şu Ethereum'un biliyorsunuz Gwei'sini kontrol etmeyi unutmayın. on iki on beş aralarında yakalarsanız altı yedi dolara kadar düşer. Yani airdrop'unuzu almanız için MetaMask'ınızın Ethereum ağında da içinde Ethereum olması lazım. Yani alacaksınız, bir de bunu satmak için uğraşacaksınız. Bir altı dolar da oradan gitse. Yani bu airdrop sizde bir tane varsa alıp satmaya değmez. İki tane varsa bile değmez. Yani beş taneden on taneden aşağı, ya beş tane aşağı varsa çok değmez gibi duruyor. Mart'a kadar da vaktiniz var. Kendiniz artık değerlendirirsiniz dostlar. Videoyu da çok uzatmıyorum. Öyle bir kazanılan bir airdrop. Ben kazanmasam da büyük ihtimalle aramızda kazanan olmuştur inşallah diye umuyorum. En azından anlattığımız bir projenin de airdrop'unun çıktığını size de göstereyim. Ee, istedim kazanan arkadaşlar da gelip, e, yazarlarsa yorumlardan, e, biz de biliriz kim ne kazanmış, nasıl kazanmış falan gibi. Ben de yine bu aralar bana bir şeyler düşmüyor. E, yapacak bir şey yok. E, böyle testnetlere katılmaya devam arkadaşlar, görüyorsunuz. Şimdi hatta şöyle göstereyim, tabii bu Smart Layer'ın kendi, e, Twitter sayfası. Şöyle biraz aşağı indiğinizde işte atanlar var. bin yüz yetmiş iki tane kazandım falan diyen var. Yani artık bu hangi, e, Smart Layer'ın C E O'sunun hangi eşinin, e, <laughs> kaçıncı eşinin hesabıysa iyi atmış kendine. Güzel atmış. Ne ediyor? Şu an yedi bin dolar kazanmış. Sözde bu, e, hesap şurada da zaten aslında yazıyor. Neyse, beş yüz kazanan var. Burada paylaşmışlar Twitter'da. Yani beş yüz kazanmak yani üç bin beş yüz dolar. Hani bunlar az sayılar değil arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi. E, beş yüz sekiz kazanmış yine birisi. otuz bile kazanan var. otuz kazanmak bile iyi. yedi ile çarptığınızda iki yüz dolar. Az para mı? Değil. E, üç tane ekran görüntüsü var zaten gördüğüm kadarıyla. E, onun dışında dediğim gibi belki de çok insan atmamışlardır. Bazen de şey oluyor, dikkat edin, bu özellikle airdrop yapan projelerin şu Twitter'ların içinde ay açıldı, buradan şey açıldı, gelin buradan claim edin, tokeninizi buradan alın diye hemen spam, e, ve fake hesaplar oluyor. Şu an burada görmedim şimdilik ama yani çıkar büyük ihtimalle yakında bunlar içinde. Hiç şey yapmayın arkadaşlar, ben linkini koyacağım. Şu orijinal Twitter hesaplarını da koyarım. E, buradaki linklerden gidersiniz, unutmayın. E, boşuna paranızı kaptırmayın bir yerlere cüzdanı bağlayarak. O halde arkadaşlar, evet, bununla ilgili anlatacak bir şey yok. En azından kafamızdan biten bir projeye katıldığımız, ha, benim kazanamadığım, belki sizin de kazandığınız, çok güzel kazandığınız, e, bir proje olmuştur. Dediğim gibi yorumlara yazarsınız. O halde ne yapıyoruz? Kanala abone olmayı falan filan işte ya, öyle. Haydi görüşürüz.